E, dolar her geçen gün insanların gözünden düşüyor, ülkelerin gözünden düşüyor ve insanlar özellikle Rusya olsun, Hindistan olsun, Çin olsun bazı sorunlar yaşıyorlar ve diyorlar ki biz neden buna uymak zorundayız? Çünkü ufacık bir şeyde yaptırımlar var. Ee, uluslararası, bütün dünyayı kapsayacak olan dijital bir para biriminde bunun ben kesinlikle ve kesinlikle altına dayalı olacağını söylüyorum. Bakın burada hatta benim geçmiş son iki dönem, iki yıl boyunca söylediğim konu var. Bu şekilde videolarım var, izleyebilirsiniz. Ekonomik gündemle ilgili yapmış olduğum yorumlarda e, altının e, bütün dünyada uluslararası geçerli olacak şekilde e, bu dijital paranın içinde altını dahil edeceklerini düşünüyorum. Ve bu altının ileriki süreçte ben değil dört bin beş yüz beş bin dolar, yani önlenemez bir